Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugünkü elektrik elektronik dersimizde el feneri yapacağız. Malzemelerimiz beş adet ufak parmak led, bir adet dokuz voltluk pil başlığı, bir adet dokuz volt pil, bir adet aç kapat buton, bir adet ise elektrik bandı. Şimdi yapıma geçelim. Sıcak silikon tabancası yardımı ile önce parmak ledlerimizi pilin üstüne yavaşça döşeyelim. Önce silik, sıcak silikon yardımıyla birazcık silikon sıktık. Tutması için siz çift taraflı bant da kullanabilirsiniz. Görmüş olduğunuz şekilde tek tek yavaşça yapıştıralım. Çift taraflı bandınız yoksa şeffaf bant da kullanabilirsiniz. Sıkıntı olmayacaktır. Görmüş olduğunuz gibi şunu da takalım. Biraz daha silikon sıkalım. Görmüş olduğunuz gibi parmak ledlerimizi taktık. Şimdi dokuz voltluk pil başlığını şu şekilde takalım. Taktık. Şimdi ise aç kapa butonumuzu, eksi kablomuzu gelen beyaz kablo yani eksiye direkt olarak bağlayalım. Eksi kablomuzu direkt olarak bağladık. Şimdi ise aç kapa butonumuzu bağlayalım. İki tane gördüğünüz gibi aç kapa butonun bacağı var. Önce pilden gelen kabloyu görmüş olduğunuz gibi bağladık. Sonra ledden gelen artı yani kırmızı kablomuzu bağlayalım. Şu kafasını düzeltelim ki sıkıntı çıkartmasın. Az bir şeyler kafasını sıyıralım. Şöyle görmüş olduğunuz gibi diğer bacağına da diğer kablomuzu bağladık. Gördüğünüz olmuş, görmüş, görmüş olduğunuz gibi devremizi açalım ve devremiz çalıştı. Güçlü ve güzel ufak bir el fenerimiz oldu. Şimdi ise bantlama, bantlayalım ki kablolar birbirine değip kısa devre yapmasın. Bandımızı açtık. Ufak bir parça kestikten sonra önce eksi kablomuzu bağlayalım.
Eksi kablomuzu bağladıktan sonra kalan fazla bandı kalan fazla bandı keselim. Kalan fazla bandı kestikten sonra şöyle anahtarı anahtarın bir bacağına bandımızı vurursak yeterli olur. Anahtarımızın bir bacağına da bantımızı vurduk. Şimdi ise görmüş olduğunuz gibi görüntü şöyle. Şimdi ise anahtarımızı buraya takalım sıcak silikon yardımıyla. Bu yana da takalım. İsterseniz bu yana takalım. Silikonumuzu sıktık. Anahtarımızı şöyle görmüş olduğunuz gibi bastıralım. Ve açtığımızda devremiz hazır. Şimdi bu fazla kalan kabloları elektrik bandı yardımıyla saklayalım. Şöyle kablolarımızı yana doğru verdik. Görmüş olduğunuz gibi. Şuradan bandımızı tuttuk. Ve şu şekilde şu şekilde getirdik. Şimdi ise bu tarafa geçtik. Bu taraftaki de kablolar aynı şekilde koyalım. Bandımızı da buradan geçirelim. Bu üst taraf ise kablolarımızı buraya saklayalım. Kablolarımızı sakladıktan sonra buradaki kablomuzu, bandımızı keselim. Bandımızı kestikten sonra sıra şimdi buraya elektrik bandı vuracağız. Elektrik bandlarımızı gözükmeyecek şekilde içeri atalım. Şimdi ise buraya güzel bir şekilde elektrik bandımızı vurduk. Devremizin görüntüsü şu şekilde. Görmüş olduğunuz gibi. Buradan düğmeye bastığımızda devremiz çalıştı. Videomu beğendiyseniz abone olup like butonuna basmayı unutmayın. Teşekkür ederim.